Fenerbahçe'nin hedefi Frattesi, orta saha transferi yapmak isteyen Fenerbahçe'de Veerman için sona gelinirken daha sonra transferde frene basılmıştı. Sarı lacivertliler her konuda anlaştığı Joey Veerman'ı, yirmi üç milyon euroluk serbest kalma bedeliyle transfer edebilir. Ancak Saadettin Saran, Devin Özek ve Domenico Tedesco arasında yapılan zirveden farklı bir karar çıktı. Kanarya'da şu anda ilk hedef İtalya Serie A'da Inter forması giyen David Frattesi. Cimbom'da orta sahaya üç aday, orta saha transferi yapmak isteyen Galatasaray'da gündeme üç isim geldi. Sabah'ın haberine göre bu isimler Wolverhampton Wanderers forması giyen Ander, Manchester United forması giyen Manuel Ugarte ve Süper Lig'de Göztepe forması giyen Anthony Dennis. Mauro Icardi, River Plate başkanı ile görüştü. Arjantin'de River Plate'yi takip eden gazeteci Pablo Calvari, Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi'nin River Plate başkanı ile görüştüğünü açıkladı. Calvari, Puerto Madero'daki bir ofiste buluştular. Oyuncu, River Plate başkanına kulüpte oynamak istediğini iletti ve mali hususların ikinci planda kalabileceğini açıkça belirtti. dokuz numaralı oyuncunun transferini tamamlamak için River Plate'in Galatasaray ile görüşmesi gerekecek. Oyuncunun Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek sözleşmesinin bitimine altı ay daha var, ifadelerini kullandı. İşte Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu planı, ara transfer döneminde orta sahaya iki takviye birden yapmayı planlayan Galatasaray ile Hakan Çalhanoğlu ekseninde temaslarında başlayabileceği öğrenildi. Hedef yaz transfer dönemi, Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Galatasaray yönetimi, kontratı Mayıs iki bin yirmi yedide bitecek olan Çalhanoğlu için sezon sonunda şartlara göre masaya oturmayı planlıyor. Sözleşmesinin de bitimine bir yıl kalacak olan Hakan'ın bonservis ve kontrat maliyetlerine göre adım atılacak. Trabzon'da devre arasında ayrılık, sezon başında büyük beklentilerle kadroya katılan Danilo Sikan hayal kırıklığı yaratan isimler arasında yer aldı. Bordo Mavili takımın Ocak transfer döneminde takımda düşünmediği isimler arasında yer alan Sikan ile yolların ayrılması an meselesi. Beşiktaş'ta gündem Loftus-Cheek, Serdal Adalı yönetiminin orta saha transferinde sürpriz bir ismi gündemine aldığı ve İtalya Serie A Ligi ekiplerinden Milan'da forma giyen Ruben Loftus-Cheek'in durumunu araştırdığı öğrenildi. Yönetimin, İngiliz futbolcunun transfer şartları ve kulübünün beklentileri konusunda ilk temasları kurduğu ifade edildi.
İtalyan gazeteci Nico Schira'nın aktardığı bilgilere göre Beşiktaş, hem altı hem sekiz hem de on numara pozisyonlarında görev yapabilen Loftus-Cheek'in çok yönlü yapısını önemli bir avantaj olarak görüyor. Kariyerinde Chelsea ve Milan gibi üst düzey kulüplerde oynayan, İngiltere milli takımında da on bir kez forma giyen yirmi dokuz yaşındaki orta saha, iki bin yirmi üç yılında yaklaşık on sekiz nokta dokuz milyon euro bedelle Milan'a transfer olmuştu. Fenerbahçe'de Lookman zirvesi, Fenerbahçe, listesinde üst sıralarda yer alan Ademola Lookman için Milano'da bir görüşme gerçekleştirmişti. Ancak Fenerbahçe Kulübü Başkanı Saadettin Saran'ın Türkiye'ye dönmesi sonrası bu görüşme yarıda kalmıştı. Bir hamle daha geliyor. T R T Spor'un haberine göre, Fenerbahçe ile Lookman cephesi arasında gerçekleştiren ilk görüşmenin büyük kısmı pozitif geçti. Sarı lacivertlilerin, yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için bir hamle daha yapmaya hazırlandığı ifade edildi. Fenerbahçe, Mohamed Salah'ın menajeriyle görüştü. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran'ın dün gece Mohamed Salah'ın menajeriyle görüştüğü iddia edildi. Saran'ın söz konusu temsilciye, gelme ihtimali var mı diye sorduğu bildirildi.